Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın 10. haftasında Bayer Leverkusen Fortuna Düsseldorf'la oynayacak. Leverkusen geçen hafta sürpriz bir galibiyeti imza attı ve Bayern Münih deplasmanına 3 puanla döndü. Leverkusen'le işler en son haftalarda biraz daha iyi gidiyor. Zaten 5. sıraya kadar yükseldiler topladığı 15 puanla. Hani 9 haftada 15 puan Leverkusen için iyi. Hafta içi kupa maçında da hani zor da olsa galip gelmeyi bildiler uzatmalarda. Hani Leverkusen öyle hani biraz şey olsa da hani sekse de yine de iyi bir görüntü de şu an konum itibariyle. Rakibe bakacak olursak Düsseldorf'ta çok iyi bir başlangıç yapmışlardı. Yani ligde gol yememe üzerine kurulu bir takımdı. Birden kilidi açıldı diyebiliriz Düsseldorf'un ve üst üste mağlubiyetler aldılar ki geçen hafta kendi sahalarında 4 gol yediler. Zaten kendi sahalarında da maç kazanamadı Düsseldorf takımı. Bu maçta Leverkusen favori. Ben de Leverkusen'in geçen haftadan sonra bir yanıltma yapacağını düşünmüyorum biz de. İyi bir sinyal verdi geçen hafta Leverkusen. Bu hafta da yine galip gelecektir bence. Sizlere de önerim Leverkusen galibiyeti olacak. Handikap olur mu onu çok şey yapmıyorum ama ben oran yüksek olması açısından yine bir handikaplı 0 olabileceğini düşünüyorum. Düsseldorf yine iyi kapanırsa. Ama dediğim gibi maçın bence bahsi maç sonucu 1.